F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine göz atıyoruz. Bugün tarih bir Şubat iki bin yirmi beş. Sizlere Londra'dan sesleniyorum. Bugün İngiltere ve çevresinden ilginç ve yoğun haberlerimiz var. Hadi başlayalım. Öncelikle Birleşik Krallık polisinin hala çözüme ulaştırmaya çalıştığı dikkat çekici bir kayıp olayıyla başlayalım. B B C'nin haberine göre Henrietta Huszti isimli kadının cansız bedeni bulundu. Kendisi ve kız kardeşi Eliza Huszti bir süredir kayıplardı. Henrietta'nın ailesine üzücü haber iletildi. Fakat Eliza'nın durumu belirsizliğini koruyor. Polis arama çalışmalarına devam ediyor. Bir diğer çarpıcı aile trajedisi ise Sara Sharif davasında yaşandı. Yine B B C'nin aktardığına göre Sara'nın ailesiyle ilgili mahkeme dosyalarına bakan yargıçların isimleri B B C ve diğer medya kuruluşlarının itirazı sonrasında açıklandı. Sara'nın öldürülmeden önceki velayet sürecine dair detayların kamuoyuyla paylaşılması yasal tartışmaları artırmış durumda. Enerji faturalarında yaşanan önemli bir gelişmeye değinelim. B B C'nin yayımladığı bir habere göre bir vatandaş yaklaşık beş bin yedi yüz sterlinlik bir enerji faturasını ödemekten kurtuldu. Regülatör kurallara uygun olmadığı gerekçesiyle belirtilen sürenin dışındaki faturaların iptali gerçekleşti. Bu olay enerji tedarikçilerinin sorumluluklarını yeniden gündeme taşımış oldu. Doncaster Sheffield Havalimanı gündemde. B B C'nin duyurduğuna göre bazı yetkililer bu havalimanının potansiyeline dikkat çekerken diğerleri ekonomik değerlendirme yapmaktan kaçınamıyor. Ryanair bile bu havalimanını işletmenin zorlu olabileceği görüşünü dile getirmiş. Havalimanı ile ilgili stratejik kararlar yakından izleniyor. Tütün ürünleriyle ilgili dikkat çeken bir konuya geçelim. Yine B B C'nin aktardıklarına göre Birleşik Krallık'taki bazı büyük süpermarketlerin yasaklanmış tütün reklamlarına yer verdiği öne sürüldü. Reklam denetim kurumları bu ihlalin ciddi sonuçları olabileceğini belirtti. Senaryo, tütün sektöründeki regülasyon ihlalleri konusunda yeni tartışmaları alevlendirmeye aday. Guardian gazetesine geçelim. İngiltere'deki üniversitelerde bütçe krizleri yaşanıyor. Neredeyse her dört üniversiteden biri personel kısıtlamasına giderken toplamda on bin kişinin işini kaybedebileceği ifade ediliyor. Guardian, özellikle araştırma odaklı Russell Group'un durumunun bu kesintilerden etkilendiğini yazarken, üniversite sektörünün uluslararası itibarının zedeleneceği endişelerine yer verdi.
Küçük ve orta ölçekli işletmeler ise A B'nin yeni ürün güvenlik regülasyonlarından şikayetçi. Küçük işletmeler bu kurallara uyum sağlamak için öngörmedikleri birçok masraf ve operasyonel zorlukla karşı karşıya. İskoçya'nın Skye adasındaki yerel işletmelerin ürünlerini Avrupa'ya pazarlamada ciddi sıkıntılar yaşadığı ifade ediliyor. Çevre koruma mücadelesinde İngiltere'de önemli bir başarı haberi var. Kampanyacılar Manningtree istasyonundaki bir otoparkın büyütülmesinin ulusal parklar yasasına ters düştüğünü kanıtladı. Bu karar, gelecekte yapılacak yasadışı girişimlere karşı örnek teşkil edecek bir zafer olarak nitelendiriliyor. Ve son olarak İngiliz hükümeti ile Mauritius arasındaki Chagos Adaları anlaşmazlığı gündemde. Başbakan Keir Starmer adaların kötü niyetli etkilerden korunması için karşı tarafa çağrıda bulundu. Adaların geleceği ile ilgili A B D ve İngiltere arasındaki askeri işbirliği kritik bir odak noktası. F A S O N Radyo'da Britanya gündemini size aktardım. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.